Konya Ovası'nın bereketli toprakları Yunak'ta, Ekim ayı demek, çiftçinin bir sonraki yılın kaderini çizmeye başladığı zaman demektir. Toprağın durumu, yağışın miktarı, havanın sıcaklığı, hepsi bir sonraki hasadın ilk adımlarıdır. İşte bu kritik ayda, 2025 yılının Ekim'inde Yunak'ta hava durumu çiftçinin yüzünü güldürecek mi? Gelin detaylara bakalım. Bu ay genel hatlarıyla mevsim normallerinde ve tarımsal faaliyetler için oldukça elverişli geçecek gibi duruyor. Gündüz sıcaklıkları özellikle ayın ilk 3 haftası boyunca 17 ila 20 derece bandında seyredecek. Bu sıcaklıklar hasat sonrası tarla sürme ve toprağı yeni ekim dönemine hazırlama işleri için ideal koşullar sunuyor. Toprağın ne donacak kadar soğuk ne de işlenemeyecek kadar kuru olmaması bu dönemdeki en büyük avantajımız olacak. Ancak geceler oldukça serin. Yunak'ın karasal iklimi gece ayazını sert hissettirir. Gece sıcaklıkları 4 ila 6 dereceye kadar düşecek. Bu durum gece don riskini de beraberinde getiriyor. Özellikle ayın 20'sinden sonra açık ve rüzgarsız gecelerde hafif zirai don riski oluşabilir. Yeni ekim yapmış veya yapacak olan çiftçilerimizin bu konuda tedbirli olması önemli. Yağışlar ise bu ay biraz cılız kalacak. Ay boyunca toplamda beklenen yağış miktarı oldukça düşük. En fazla 3 veya 4 gün. O da hafif çiseleme şeklinde bir yağış görebiliriz. Bu durum tarlasını sürmek isteyenler için iyi bir haber olsa da toprağın ihtiyaç duyduğu nem için yeterli olmayabilir. Bu yüzden sulama imkanı olan çiftçilerimizin durumu göz önünde bulundurması gerekebilir. Rüzgar ise genellikle sakin olacak. Kuzeyli yönlerden hafif bir esinti şeklinde kendini gösterecek. Bu da toprağın neminin çabuk kaybolmasını engelleyecek olumlu bir faktör. Özetle, Yunak'ta Ekim ayı gündüzleri çalışmak için güzel fırsatlar sunarken, geceleri don riskine karşı dikkatli olmayı gerektiren ve yağışın az olacağı bir ay olarak öne çıkıyor.